KARADAĞ KARPUZATAN MESİRE ALANINI inceledi. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Latif Karadağ, Karpuzatan Mesire alanındaki çalışmaları yerinde inceleyerek alanın yaz ayı içerisinde hizmete gireceğini bildirdi. Konuyla ilgili konuşan Karadağ, Karpuzatan Mesire alanı, mesire alanı konusunda Nizip'in can damarlarından bir yeri olduğunu söyleyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Burası biliyorsunuz Nizip'in karpuz atanı, Nizip için hakikaten can damarı olan yerlerden tek mesire alanımız diyebileceğimiz yerdi. 2 yıl önce Nizip Belediyesi tarafından yaptığımız çalışmayla daha önce 16 dönüm üzerinde kurulu bulunan karpuzatan mesire alanı genişleterek büyütmek için bir çalışma yapmıştık ve kamulaştırarak araziyi çoğaltmış ve 56 dönüme çıkarmıştık. Bununla ilgili proje çalışmalarımız da başlanmıştı. Büyükşehir yasasıyla beraber Mart seçimlerinden sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Hanım'ın talepleri ve emirleri doğrultusunda yerinde yapılan tespitte her ilçeye bir Büyükşehir'in parkı, bir vizyon projesi olsun talimatıyla yaptığımız çalışma sonucunda elimizde hazır projemiz Karpuzatan Mesire Alanı projemizin de olmasıyla bir pozitif ayrımcılık yapıldı Nizip'e. Bizim de projeyi takibimizle birkaç ay öncesinde ihalemizi tamamladık. 56 dönüm üzerinde yaklaşık 5 milyon lira gibi bir rakama mal olacak bir Karpuzatan Mesire Alanı projemizi, ihalemizi yaptık ve çalışmalara başladık. Ancak bir taraftan bölge için hakikaten bereketli olan bir mevsim buradaki çalışmayı gerçekten engelliyor. Gördüğünüz gibi ciddi bir yağıştan dolayı engelleme var. Çamur alanlar, makineler ve personel giremiyor çalışma alanına. Burada içerisinde yapay göleti bulunan mesire alanları, şelaleleri, oyun alanları, yürüyüş parkları, çocuk oyun alanları içeren gerçekten konsept bir projeyle Nizip halkına yakışan, Büyükşehir'in Nizip halkı vatandaşına hediye ettiği bir çalışma tamamlanmış olacak. Yaz dönemi içerisinde vatandaşlarımızla beraber burada pikniğe geleceğiz. İki kimliğimden dolayı, gerek Nizipli kimliğimden, Nizip Belediyesi'ndeki kimliğimden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza gerçekten Nizip halkı adına teşekkür ediyorum böyle bir projeyi kazandırdığı için. Öbür yandan da Nizipli olarak böyle bir projeyi ilçeme kazandırdığım için de bunun sevincini yaşıyorum. İnşallah yazın vatandaşlarımızla beraber buradan açılışını yapacağız ve halkımızın hizmetine sunmuş olacağız.